Mınış'ın çıktığı yere bakın. Mınış. Yeşil gözlüm. Kutuların üzerine mi çıktın? Yine biz taşınma arifesindeyiz. Şöyle bu kutuların üzerine çıkmış, yatmış. Kutular orada. İçleri dolu, bunların da dolu. Mınış, kendi evimize mi gidiyoruz artık? Ha? Kendi evimize mi gidiyoruz oğlum? Artık camlara bir korumalık taktıracağız orada. Çünkü kendi evimiz. Burası kiraydı. Burada camlara hiçbir şey taktıramadık. Oğluşum. Oğluşum benim. Hmm. Nasıl da yatar. Mınış. Mınışım.